Uyumuş uyumuş.
Babacığım ben yokken anneye göz kulak oluyoruz, tamam mı?
İyi geceler aşkım. Onur. Varınca ararsın değil mi beni?
Ararım tabii. Uyumadan önce de ararım.
Tamam o zaman.
Tamam. İyi geceler.
Yeter ama. Ya burada ağaç olduk. Bir vedalaşamadınız. Uyuyor çocuk diyorum. Açsanıza şu kapıyı.
Ay tamam.
Ne? Aç, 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 aç. Ver bana, ver, ver çocuğu.
İyi geceler anneciğim.
İyi geceler.
Kalp kalbe karşıymış. Ben de seni düşünüyordum.
Beni mi düşünüyordun? Nasıl düşünüyordun peki?
Berabermişiz böyle yan yana. Evimizdeymişiz. Film seyrediyormuşuz mesela.
Hmm. Güzelmiş. Ee, nasıl bir film izliyoruz mesela? Korku filmi olabilir. Gerçi sen korkarsın ama
Olsun. Kaparım gözümü korktuğumda. Ondan sonra omuzuna yatarım.
bu daha güzelmiş. Ben de sana filmi anlatırım. Yani başın omzumdayken. Şöyle oluyor, böyle oluyor diye. Bak bir deneyelim. Seri katil dolabın kapısını açıyor. Genç kızla göz göze geliyor şu an. Sonra kız kaçmaya başlıyor. Seri katil dolaptan çıktı, peşinden geliyor. Adım adım, adım adım geliyor, geliyor.
Ya Onur. Korkutuyorsun ama. Onur bir şey soracağım. Sen dayanabilecek misin bu işe ya?
Hangi işe?
Yani ilişkiye tekrar başlama. Yani kurallar, flört.
Yani kolay olmayacak tabii ama gülü seven dikenine katlanır. Eğer seninle birlikte olmanın tek yolu buysa ben varım. Çünkü ben seninle her şeye varım.
Yani ne bileyim sen her zaman istediklerin sana gelmiş. Her şeyi çok kolay elde etmişsin. Biraz zor olacak gibi.
Lale Hanım, siz daha kocanızı, pardon, sevginizi tanıyamamışsınız.
Bizim kitabımızda vazgeçmek yok. Senin kalbine giden yol benim yolum. O yoldan geri dönüş yok.
Ya neler neler varmış sende.
Ya. Mesela yarın oyunun kurallarına göre gelip göreceğim seni.
Nasıl olacak o iş?
Şöyle, yarın sabah erkenden evinize geliyorum. Eski evine. Ee, Songül annemin elini öpüyorum. Hayır duasını alıyorum. Sonra karşısına geçip şey diyorum. Songül anneciğim, daha doğrusu Songül Hanım, eğer izin verirseniz kızınızla biraz dışarı çıkmak istiyoruz. Ben biraz e, Boğaz'da tekne turu attırmak istiyorum kızınıza. Tabii müsaade ederseniz diyorum. O da dayanamayıp izin veriyor. Biz de çok güzel bir gün geçiriyoruz seninle baş başa.
Annem hayatta izin vermez.
Merak etme, ben de o.
Ya sen Songül Hanım'ı tanımıyorsun daha. Yani ben senelerdir biliyorum, kurallarını da biliyorum. Ya master yaptım, bitirdim annemi. O yüzden sen bana bırak. Ben izin alırım.
İyi madem, dediğin gibi olsun. Hadi sen de yat artık. Çok yoruldum bugün.
Tamam. Ama rüyanda beni gör. Ben seni göreceğim çünkü.
Anlaştık. İyi geceler.
İyi geceler. E hadi sen kapa.
Önce siz kapatın hanımefendi lütfen. Siz kapatınca ben kapatırım zaten.
Ya ben kapatmak istemiyorum ki. İstesem kapanır zaten.
Ben hiç kapatmak istemiyorum. Nasıl olacak? İyi yani benim için hava hoş. Sabaha kadar böyle bekleriz.
Ya kapa. Ee, o zaman bir, iki, üç deyince aynı anda kapatalım. Bir, iki, üç.
Ya sen kapa.
Sen kapa.
Olmaz, sen kapa.
Ay dur. Bir, iki, üç. <laughs> Ya ne dalga geçiyorsunuz? Suratına kapattım zaten. Şimdi yanlış düşünmesin. Ya bu flört mevzusu ne kadar eğlenceliymiş. Çok keyifli.
Hı, evet. Sen niye benim kanıma giriyorsun ya? Allah Allah. Doğru söylüyorsun ablacığım. Vallahi insanın böyle ruhuna çok iyi geliyor. Geliyor. Devam et. Devam et.
Aa! Sen kapa. Aa, sen kapa. Sen kapa.
Ben kapa. Ben kapa. Hiç olmadı. Açık renk giyeceksin artık, bahar geldi. Açık renk bir çanta alman lazım. Sen? Tabii ki. Ha. Hele benim pırlantam harika giyin. Lale! Nerede bu, uyanmadı mı hala?
Uyandı anne.
Lale!
Anne!
Ama ay annem, çiçek gibi giyinmişsin tatlım. Tabii çiçekçiye gidiyor ya, çiçek gibi olmuş benim kızım.
Yok.
Canım?
Şey yok derken çiçekçiye gideceğim de. Anne şey... E,
Ne anne?
biz e, bugün Onur'la tekne turu yapacağız da onun için izin almak istiyordum senden.
E, anlamadım. Tekne mi? Tekne.
Tekne?
Hani o dört tarafı denizlerle çevrili olan o fiberglass. Hani ceviz kabuğu gibi bir şey. Sen delirdin mi? Hayatta izin vermem. Mümkün değil. Elin adamıyla bir başına teknelerde dolaşmana izin vermiyorum.
Yok yok. Ben Onur'la tekne turuna gideceğim. Onur, Onur.
Onur, Onur kim? Onur kim kızım?
Nasıl ya?
İkide bir Onur, Onur diyorsun. Ben Onur diye birini tanımıyorum. Ay kim bu Onur?
Anne, anneannem Onur enişteni hatırlamıyor mu yoksa?
Vallahi anneciğim ben de pek anlamadım da şimdi anlarız. Anne.
Anne, Onur işte enişten var ya hani.
Ben unuttum. Ben bütün yaşananları sildim. Hiçbirini hatırlamıyorum. Onur diye birini bilmiyorum. Her şeye yeniden başladım. Buyurun Onur kim? Ne yapıyorsunuz? Niye benim arkamdan bir takım şeyler çeviriyorsunuz? Ben hiç anlayabilmiş değilim.
Ben şimdi anladım. Bak bak. Ben de senin gibi geliyorum sana bak şimdi. Anne dün parti vardı ya hani. Hı.
Evet.
Partide hani ben biriyle tanıştım.
Ha o gözlüklü kısa boylu şey kıvırcık saçlı.
Çok iyi oynuyor. Yok. Sarışın uzun boylu.
Aa hatırlamadım onu.
Hı.
Neyse evet.
İşte tanıştık, sohbet ettik orada biraz.
Ee?
Sonra şeye karar verdik. Aslında birbirimizi daha yakından tanıyıp vakit geçirmeye karar verdik. Ben de izin almak istiyorum senden.
İzin vermiyorum. Daha dün tanıdığın adamla sizi yalnız başınıza o denizlerin ortasına falan bırakamam.
Anne!
Kızım! Ha şuna izin verebilirim. Tekneleri gören bir deniz kenarında birlikte yürürsünüz. O da çok açılmadan. Tamam mı? Fazla uzaklaşmadan. Ama kardeşlerine yardım edeceksin önce çiçekçide. Tamam mı? Ondan sonra eğer vakit kalırsa gidersin. Deniz kenarında turlarsınız.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim evladım, aşk olsun.
Hadi senize, dükkanı açmamız lazım. Dükkanı açalım hadi.
Hadi. Ay, ay kül kedisinin annesine döndüm. Aa. <laughs>
Aşkım, günaydın.
Onur, aşkım, e, ya annem teknik gezintisine izin vermedi.
İzin vermedi mi? Neden?
Ya şimdi her şeye en baştan başlıyoruz ya. Dedi ki ne öyle tanımadığın adamla işte Boğaz'da kahvaltı falan. Sahilde oturun dedi.
Ne iyi tamam, öyle yaparız o zaman.
Gerçekten mi? Tamam, ben şimdi çiçekçiye geldim. on bir gibi müsait oluyorum.
Anlaştık. on birde buluşuyoruz o zaman.
Anlaştık. Onur, geç kalma tamam mı? Bak benim bir saat vaktim var. Sonra geri çiçekçiye döneceğim.
Aşkım ben senin yanına gelirken nasıl geç kalabilirim ki? Asıl mesele şu, saat daha sekiz ve on bire kadar zaman nasıl geçecek hiçbir fikrim yok.
Ya ben de senin yanında olmak için neler vermezdim. Neyse, idare edeceğiz artık. Tamam hadi öpüyorum.
Ben de öpüyorum, görüşürüz. Ha Şerife sen burada mıydın? Ee, bir gazete, dergi falan bir şeyler getirsene bana. Biraz oyalanacağım evde. Bir de kahve yap.
Tabii Onur Bey. Betül'e yetiştirmelik bir sürü dedikodum oldu. Peki bu ne anlama geliyor Şerife? Ne anlama geliyor? Altın yükselişe geçiyor kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.